Önümde Hepsiburada.com'dan aldığım bu da. Genelde zaten oradan alışveriş yapıyorum. Kapı altı rüzgarlık denilen ürün. Hani kapının altında boşluk falan varsa bu ürünü altına montajını yapıyorsunuz. Zaten yapması çok kolay. Oradan işte böcek girmiyor, ne bileyim rüzgar girmiyor filan. Böyle şeyler. Ambalajı hoşuma gitti. Zaten bunun fiyatı 2 milyon mu ne? Hani çok ucuz bir şey. Hani çok da bir esprisi yok aslında. Sünger bildiğiniz sünger bu şekilde ambalajı lamışlar. Bu şekilde geliyor. Bunu burada zaten jilet izi gibi bir yer var. Buradan böyle yırtıyorsunuz. Bu şekilde. Sonra kapınızın altına montajını yapıyorsunuz. Ben bunu yaparken içine silikon da sürdüm. Silikonla yapıştırdım. Daha sağlam oldu. Hani şunu yolda görseniz hani eğilip almaya bile tenezzül etmezsiniz. İşte bu bunun için var. Kapı altından rüzgar girmesin, hava girmesin, ısı yalıtımı sağlasın gibi pazarlama teknikleriyle satılan bir ürün. Bu şekilde. Bunu da Hepsiburada.com'dan aldım. Hani lazım almak isteyen varsa fikir sahibi olsun diye. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Şöyle hepinize iyi akşamlar diliyorum.